Sık sık kendinizi enerjisi düşük ya da odaklanamıyor halde bulursunuz. Bunun sebebi günümüz dünyasında her gün birçok sebepten dolayı vücudumuzun kendi ritminden uzaklaşması ve dengesini kaybetmesidir. Fakat endişeye gerek yok. İksir V F T patchleriyle vücudumuzu onarmak çok kolay. Peki V F T nedir? V F T yani Vibrotactile Feedback Technology, sinir sistemi ile beyne anında titreşim göndererek kaybettiğiniz denge ve odağı yakalamanızı sağlayan bir teknolojidir. Böylece enerjiniz artarken stresiniz azalır. Artan odağınız sayesinde gündelik hayatınızda ve kariyerinizde başarı oranınız da yükselir. Üstelik hipoalerjik tasarımıyla içeriğinde hiçbir ilaç, paraben, gluten, B P A ve kimyasal madde içermez. Böylece sizlere sürdürülebilir ve sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralar. Siz de vücut dengenizi bularak kazandığınız odak ve enerjiyle başarıya ulaşmak için ilk adımı atın. İksir Patch. Dengede olmayana denge getirir.